Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Bir de bir tane de hesaplaşma modu oynayacağız. Tek hesaplaşma modu. Çift oynayabilirim bilmiyorum ama ben tekli oynayacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar, yenilmez taktiğimize geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza abone olup eğer abone değilseniz abone olup videomuza like atıp arkadaşlar yorumlar kısmından yorum yazmayı unutmayın. Yakında katıl butonunu da ekleyeceğim. Çok ucuz bir fiyat olacak. 5 lira gibi bir şey olacak. Ona da katılırsanız bana destek vermiş olursunuz gerçek bir parayla ve ben de daha güzel videolar çekebilirim. Daha güzel çekilişler yapabilirim. Laz YouTube kanalı gibi cezalı açılımlar yapabilirim. Bu konuda haberiniz olsun diyorum. Ve yenilmez taktiğimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle konum Oman değil. Ben başka bir taktik deneyeceğim. Ondan dolayı Oman. Arkadaşlar, burada en aşağı iniyoruz. Konumu eminim ki arkadaşlar bu taktiği daha önce duymadınız. Çünkü bir ilk. Konumu şu Vanuatu yapıyorsunuz. Vanuatu. Ben başka bir taktik deneyeceğim için yapmıyorum bunu. Oha, %15 falan şarjım. Neyse. Şuradan dili Bahasa. Dur, yapamadım. Bahasa Indonesia yapıyorsunuz. Bu zaten şu an çizdim. Bahasa Indonesia yapıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Logonuzu bu yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar, eğer logonuz buysa yapmanıza gerek yok ama logonuz başkaysa logonuzu önce bu yapın. Ondan sonra girin, size en son çıkan karakterin resmini yapın. Bana en son El Primo çıkmıştı. Bunu yapıyorum. Sonra size çıkmasını istediğiniz karakterin üstüne basıyorsunuz sadece. Ben Max'i seçtim burada. Arkadaşlar yok artık diyeceksiniz ama buna açıkçası 5 dakika basarsanız şansınız daha yüksek olur. 1 dakika basın en azından. Yani hiç olmadı 1 dakika basın arkadaşlar. Yani 5 dakika basarsanız şansınız çok yüksek olur. Yani yüksek olur. 10 dakika basarsanız çok yüksek olur. Bunu 20 dakika 25 dakika yaparsanız zaten neredeyse garanti olur gibi bir şey yani. Ama 30 dakika yaparsanız garanti çıkar. Ben onun bilgisini vereyim arkadaşlar. Ben şu an 1 dakika olduğunu düşünüyorum. Yine 10 defa basacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 1 dakika olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra yeni güncellemeye alışamadık tabi.
İsminizin rengini beyaz yapıyorsunuz. Eğer isminizin rengi beyazsa başka bir renk yapın. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Başka bir renk yapın. Ya yapabilirsiniz ama mecbur değilsiniz. Ona başka bir renk yapın. Beyaz isminiz sonra beyaz. Şimdi arkadaşlar mesela isminiz beyaz diyelim. Farklı bir renk yapın. Ondan sonra beyaz yapın. Eğer beyaz değilse de başka bir renkse de beyaz yapın. Umarım anlatabilmişimdir. Ondan sonra arkadaşlarım şuradan dükkana gelin. Piper 1, Piper 2. Sıralamaya dikkat edin. Piper 1, Piper 2 yaptım. Buna bir defa tıkladık. Ondan sonra buna güç puanı 1. Güç puanı 2 yapıyoruz. Bunlara tıklayın. İki defa tıklayabildiklerinize tıklayın. Ücretsiz kutu varsa veya aldığınız bir şey varsa bir defa tıklamanız yeterli. Sıralamaya lütfen çok iyi bakın. Sonra taktik olmadı yazabilirsiniz. 3 defa 4 defa basarsanız da fark etmez. Yeter ki ne zaman hangisine basacağınızı bilin. Carlo Nita 1, Carlo 2, Carlo 1 Nita, Carlo Nita 2, Poco 1, Poco 2, Primo 1, Primo 2, Primo 1, Primo 2, pardon Jesse 1, Jesse 2, Rico 1, Rico 2. Böyle bir teklif varsa basmayacaksınız ki zaten şu an yok. Ha, var yani. Ona basmayacaksınız. Geç görüyorsanız arkadaşlar, siz baktığınızda maskot Daryl varsa arkadaşlar ona iki defa basın yine. Ben de olmadığı için yapmıyorum. Mavi Tara 1, Mavi Tara 2, bu 1, bu 2, jeton katlayıcı 1, jeton katlayıcı 2, büyük kutu 1, büyük kutu 2. Bunlara tıklamıyorsunuz. Ondan sonra 150 altın 1, 150 altın 2, 400 altın 1, 400 altın 2, 1200 altın 1, 1200 altın 2, 2600 altın 1, 2600 altın 2 yaptıktan sonra buraya istediğiniz karakterin ismini bir defa yazıyorsunuz. Büyük harflerle Max yazdım. Sonra çıkıyorsunuz.
Be free!
Normalde burada Max'e basar değil mi bir insan normalde? Dediğim gibi bu taktiği eminim ki daha önce kimseden duymadınız. Arkadaşlar sizin mesela Max burada ya. Hemen solundaki kişiyi alacaksınız. Arkadaşlar. Mesela burada Genie denk geliyor. Genie denk geliyor arkadaşlar. Hemen solundaki kişi eğer Mortis mesela biz Mortis istedik diyelim. Mortis burada. Ne yapacaksın? Sol neresi? Yok Mortis'in solu. O zaman Crow'u seçeceksin. Yani bir şurası. <coughs> Bu şekilde. Eğer bu olay Leon'da olursa sen diye basacaksınız. Veyahut da yani onun bilgisini vereyim. Mesela Max'in sonunda Genie var ve ben Max'i hedeflediğim için Genie'ye basıyorum. Bakın bu da taktiği ayrıcalıklı yapan noktalardan biri. Bunu şimdilik götürün. Arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız canı. Robotlara vuracaksınız hepsine. Arkadaşlar bakın. Mesela arkadaşlar siz öyle bir cana getirdiniz ki arkadaşlar, belli miktarda bir cana getirdiniz. Bir robotu veya işte birini, bir kişiyi. Arkadaşlar öyle bir miktarda cana getirdiniz ki bir daha, bir daha vursanız arkadaşlar ölecek. İşte siz de bir daha vurduğunuzda ölecek cana kadar getiriyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Ama ne yapmayacaksınız bunu? Gördüğünüz gibi 1000 vuruyor. Buradan anladık. 1000 1000 vuruyor bizim cinimiz. Abi daha vursam ölecek. Tüm robotları yapıyoruz dediğim gibi. Ultimizi bir yerde kullanacağız ama nerede kullanacağız onu göstereceğim. Buralarda kullanmıyoruz. 1, 2, 3. Hepsinde 1000 bırakıyorum ben Genie'yi şu an kullandığım için. Ondan sonra arkadaşlar nasıl yaptığınız önemli değil. 3 tane doldurursunuz, öyle yaparsanız 2 tane doldurursunuz, 2 tane yapıp sonra bir daha dolduğunda bir daha yaparsınız, bir daha yaparsınız, 2 tane dolduğunda 2 defa yaparsınız veya bir defa yaparsınız, sonra bir defa, sonra bir defa. Yani yeter ki öyle olsun. Ondan sonra arkadaşlar buradaki robotu öldüreceğiz. Buradaki robotu öldürüyoruz. Ondan sonra buna da 3 tane vuracağız. Bu robot ölmüyor bildiğiniz gibi. Yani canı çok. Bu kadar hasar da ölmez. Ama buna da 3 tane vuruyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada önce 1, 2 ve 3 tane kullanıyoruz. Bir tane vuruşta bir sürü yere gidebilir. Yani 3 tane vuruş vurursunuz ama 3 tane vuruşun toplamında 20 kişiye gider. Buradaki tüm robotlara gider. Fark etmez. Yeter ki 3 tane vuruş yapın. Sonra özel gücünüzü kullanın. Arkadaşlar özel gücünüzü kullandığınızda özel gücünün, karakterin özel gücünün hasar verip vermemesine yani verse de bir şey değişmiyor, vermese de bir şey değişmiyor. Yani onun bir önemi yok. Yeter ki ultiniz, yani özel gücünüzü kullanın diyorum. Sonra çıkışınızı yapıyorsunuz. Ve son aşamaya geldik artık. Buradan arkadaşlar. Sonra tekrardan çıkarmak istediğiniz karakteri. Biz Max'i çıkarmak istiyorduk. Sonra tekrardan çıkarmak istediğiniz karaktere dönüyorsunuz ve ben Max olduğum için Max'i diyeceğim. Max 1, Max 2 ve Max 3. Bu şekilde yaptıktan sonra zanıklarınızı açmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bir hesaplaşma atalım. Hesaplaşmamızı attıktan sonra videomuzu bitirelim. Başlayalım şimdi. <coughs> Boğazım kurudu, bir su içeyim.
Bu arada bir yerde durduracağım arkadaşlar. Şu an durdurayım. Bir su içip geliyorum. Gerçekten kurudu yani. Oh arkadaşlar iyi geldi. Gerçekten boğazım kurumuştu. Boğazım kuruduğu zaman öksürmeye başlıyor. Kuruyor çünkü. Bunu hemen <clears throat> buradan bir şey yapalım. Alalım. Evet, savaşçı bul var. Onu da almaya çalışacağım. Zor gibi. Yani alamayacağız gibi. Öfkeyi kullanırsa alamayız. Hayır internet. Öfkeyi aldı ve geliyor. Aha aldık. Ah hayır. Hayır. Şu an beni bir görseniz var ya, gözüm kapalı. Hayır diyorum böyle. Bir el daha atarım. Ben buna bir el daha atarım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buna bir el daha atarım arkadaşlar. Ama zaten 3400 kupa olmaya çalışıyorum. 3324 kupayız. Ama arkadaşlar bir de El Primo ile mi Rosa ile mi oynasam? El Primo ile kaç maçtır oynamıyorum. Bir de El Primo ile el atıp bitirelim bölümümüzü. Normalde ben de Bull'la oynayacaktım yani. Şu an El Primo yerine Bull'la oynayacaktım. El Primo ile uzun zamandır oynamıyorum. Gelsin bakalım bizim şu El Primo'muz. Çok seviyorum gerçekten El Primo'yu. Her şeyde desteklerim yani. Yakın mesafe canavarı kendisi. Ben öyle adlandırıyorum. Ben Rico'yu da çok severim. Hatta Rico'm derim. Ama El Primo bir başka yani. Yani Rico ile El Primo savaşsa Rico mu değil El Primo'yu tutardım. Yani Rico'm da var. Rico'm bir ayrı diyemem. El Primo bir ayrı. Rico'm. Rico'mu severim. Bizim o savaşçı bu nereye gitti? <clears throat> İki tane kendini yok. Biri öldürdü. Abi bunlar niye isim koymuyorlar ya? Dur bakayım. Bu arada nasıl isim koymadan oyuna başlanır? <clears throat> Bunun videosunu isterseniz çekelim. Arkadaşlar kimse isim koymuyor gerçekten. Yani kimse isim koymuyor. Genellikle. Ama siz isminizi koyun yani. İsimsiz bir sürü kişi var. Ve ayrıca lütfen tek bir kişide olan bir isim koyun. Mesela bende varsa benim ismimden bir iki tane vardır yani. Ki sanmıyorum çünkü bendeki semboller de değişik. Koyulu şekilleri de. Mesela P kullanılırdı orada. Varsa bir iki tane vardır yani. Ya beni bu internet çıldırttı. Sana bir Primo Punch yaparım var ya. Öldük. Gerçekten internetin vahimliğini anlamışsınızdır. Ben bir el daha atmak istemiyorum. Zaten abonemiz dolmak üzere diyor. Ben burada videoyu kapatacağım.
Bugün size arkadaşlar bu arada 3400 kupaya da adım adım gidiyoruz. 3329 kupa olduk. 3400 kupanın ödülü gördüğünüz gibi savaş kutusu oluyor. Şu an efsane çıkabiliyor bize. En az 3000 kupa olmanız gerekiyor efsanenin çıkması için benim bildiğim kadarıyla. Şu an biz 3329 kupayız. 3000 kupa olduktan 3000 kupa olduktan arkadaşlar bir gün sonra 329 kupada kastık. Ve ayrıca size bir sürprizim var. Buyla rütbe 13 olduk ve 228 de kupa kastık. Yani buyu da yükselttik. Dynamike'ı rütbe 8 yaptık ve 108 kupa olduk. Shelly ile 301 kupa olduk. 15 rütbe yaptık. Colt'ta 286 kupa olduk. Poco ile 81 kupa olduk. Rosa ile 164 kupa olduk. Ondan sonra Penny ile oynamadım. Bunlarla oynamadım. Bu yakın zamanda arkadaşlar 100 olmayanları, yani Poco'yu, sadece Poco mu var 100 olmayan? Ha bir de Penny. Poco'yu ve Penny'yi arkadaşlar yakında 100 diyeceğim. Onlarla da 100 kupa kasmış olacağız. Arkadaşlar yani her karakterle en az 100 kupa kasmış olacağız bu sayede de. Böyleyle bile 104 kupa olmuşuz yani. Sıra Poco'da ve Penny'de. Biraz de yoğunluk vereceğim. Önce Poco'yu yapacağım. Onlarla da 100 kupa olduktan sonra rütbesi en az bir 8 olduktan sonra sizlerle yine videoda tanıtırım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.